Daha ilk günden bu hırs, bu çekişme nedir anlamış değilim. Sabah uyardım o kızı. Hala akıllanmamış.
Sen o kızı daha ilk bakışta anlamıştın. Sırf Cihan'ı kırmamak için bu işe razı geldiğinin farkındayım. Başından beri oynuyor bizimle. İstemeye gidildi, evden kovdu. Sonra yalvara yalvara zorla aldırdı kendini. Nikah oldu ya, ipleri ele geçirdiğini sanıyor. Cihan'ı terbiye ediyor o cahil aklıyla.
Hah, geldi Cihan. Şimdi haddini bildirir. Daha da akıllanmazsa ben bilirim yapacağımı.
Aç kapıyı aç! Kırdırtma kapıyı bana aç! Aç kapıyı! Delirtme beni aç! Aç dedim!
Ay, ne güzel sallanıyorsun sen. Az daha bekle, yanıma bir arkadaş daha koyacağım. <laughs> Seni yalnız bırakmaya hiç niyetim yok.
Cemil Yıldız'ın evi burası mı?
Evet burası, eşiyim ben.
Eşiniz mahkemeye gitmemiş. Burada öyle görünüyor. Karakola uğraması lazım. Yoksa yolda görürlerse götürürler. Şurayı imzalayın. İyi günler.
Tamam kardeş, sağ ol. Cemile nasıl söyleyeceğim şimdi ben bunu ya? Hançer artık oyalanma da bitir şu işi. Al şu damattan parayı. Ya bitsin şu işkence artık.
Sen bilirsin.
Derdin ne senin? Ne geçiyor aklından?
Gitmeyeceğim o hastaneye ben.
Anladım. Oyun oynamak istiyorsun sen. Para istedin. Tamam dedim. Kabul ettim. Şimdi ne istiyorsun? Koynuma girmek mi?
Yaklaşma bana. Çık buradan. Çık. Seni bir daha görmek istemiyorum. Ben bir daha asla gitmeyeceğim o kliniğe. Hastane masalarına bir daha yatmayacağım ben.
Bak yine aynı hatayı yapıyorsun. Sonunu düşünmeden kararlar alıyorsun. Sonra aldığın o kararların altında kalıyorsun. Bu kez ne olacağını farkındasın değil mi?
Ne demek istiyorsun?
Aklının başına gelmesi için illa bedel mi ödemen gerekiyor? Akşam hazırlan. Buradayım. Sana bir hediyem olacak.
Ne? Akşam mı?
Az önce doktora gelmemekle bir seçim yaptın. Ben de o kararına saygı duyuyorum. Akşama görüşürüz.
Ne istiyorsun sen benden?
Sadece anlaşmaya uymanı istiyorum. Seninle çocuk sahibi olmak için evlendim. Yöntemi benim için fark etmez. Akşama görüşürüz. Ne işin var senin burada?
Yumurta?
Dolanma buralarda. Doğru konağa.
Tamam efendim.
Başka türlü yola gelmeyeceksin sen.
Hayırdır oğlum? Sabahtan beri bir şoför bir sen. Bir şey mi oldu? Bir densizlik mi yaptı o kız? Söyle. Ağzının payını vereyim hemen.
Sen karışma anne. Ben söyleyeceğimi söyledim. Akşama eski evdeyim.
Peki oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.